dedim abi çıkarın arabalarınızı dedim alırlar arabalarınızı

Gelsin. Adam. Adam. Kolay diyor millet. sen bütün

Ya çocuklar hazırlandılar, Emek verdiler. İnşallah emeklerini, karşılıklarını alırlar. Aynen. Bu daha çok küçük çocuklar bunlar. Hayatlarında birçok sınava girecekler. Onun için bu birinci aşamaydı. İnşallah alınan nakliyle aşarlar. Sonra hayatlarına devam ederler. Hayat mücadelesi devam ediyor. Haklarında hayırlısı olsun hepsini diyorum. Hepsi kapıya koştu. Anneler babalar da meraklı tabii. İlk tabii, tabii. Bölüm... Bizler de onlardan heyecanlıyız ve meraklıyız sabırsızlıkla sonuçlanmasını bekliyoruz. Sonrasında uzun bir tatil onları bekliyor. Durmak yok. Devam edecek bu maraton. Daha lisesi var, üniversitesi var, iş hayatı var. Devam edecek maratonun ilk aşamasıydı bu. Hakkında hayırlısı olsun.